Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Yeni güncel bilgiler denemesiyle tekrardan birlikteyiz. Hemen başlayalım. Ocak iki bin yirmi iki tarihinde resmi gazetede yayımlanan karara göre TÜİK Başkanı olarak göreve atanan isim aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Erhan Çetinkaya olacaktır. Ocak iki bin yirmi iki tarihinde FIFA yılın en iyi erkek futbolcusu ödülünü kazanan futbolcu aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Robert Lewandowski olacaktır. Birleşmiş Milletler barışın korunması ve sürekliliğinin sağlanması için İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuş olan uluslararası örgüttür. Aşağıdakilerden hangisi bu örgütün temel amaçları arasında yer almaz? İnsanlığı savaş tehlikesine karşı korumak, barışın sağlanması için kuvvetleri birleştirmek, bunlar yer alır. Devletlerin rejimlerini demokrasiye dönüştürmek, bu e, Birleşmiş Milletler'in temel amaçları arasında yer almaz. Devletler hukuku kurallarının işlenmesini sağlamak yer alır. İnsan hak ve özgürlüklerini bütün uluslar için gözetmek Birleşmiş Milletler'in temel amaçları arasında yine yer alıyor. on birinci yüzyıl Karahanlı Türklerinden Yusuf Has Hacib'in Doğu Karahanlı hükümdarı ve Kaşgar Prensi Tapkaç Ulu Buğra Karahan'a atfen yazdığı ve takdim ettiği Orta Türkçe eserdir. Yukarıdaki parçada bahsedilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Kutadgu Bilig olacaktır arkadaşlar. Büyük bir astronomdur. Kopernik'in gezegenlerin güneşin etrafında döndüğü fikrini doğrulamıştır. Gezegenlerin yörüngesinin elips şeklinde olduğunu söylemiştir. Bu tespitini Yeni Gökbilim adlı eseriyle tüm dünyaya açıklamıştır. Kendi adını verdiği teleskobunu geliştirmiştir. Evet arkadaşlar, bu bilim insanı Johannes Kepler'dır. Kepler teleskobunu geliştirmiştir. Arapça zeheb kökünden türemiş olup altınlamak anlamına gelen sanat aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız tezhip sanatı olacaktır. iki bin on sekizde Kırgız, Kırgızistan'da yapılan, iki bin yirmi yılında Bursa'da yapılması planlanan fakat pandemiden dolayı iki bin yirmi bir yılına alınan, iki bin yirmi iki yılında da Azerbaycan'da yapılması planlanan Dünya Göçebe Oyunları hangi organizasyon çatısı altında düzenlenmektedir? Buradaki doğru cevabımız ise Türk Devletleri Teşkilatı olacaktır. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın iki bin on altı iki bin on dokuz arası dönem başkanı aşağıdaki ülkelerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Türkiye olacaktır. Günümüzde ise Suudi Arabistan'dır dönem başkanı.
Orta Türkçe döneminde Bağdat'ta bin yetmiş iki bin yetmiş dört yılları arasında yazılan Türkçe-Arapça bir sözlüktür. Türkçenin bilinen en eski sözlüğüdür. Yukarıdaki parçada bahsedilen sözlüğün ismi ve yazar aşağıdaki şıklardan hangisinde doğru olarak verilmiştir? Buradaki cevabımız Divan-ı Lügat-ı Türk olacaktır. Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. Kamus-ı Türki ise e, ilk Türkçeden Türkçe'ye sözlüktür. Şemsettin Sami tarafından yazılmıştır. NATO'nun genel sekreterliğini aşağıdaki ülkelerden hangisi yürütmektedir ve NATO Genel Sekreteri kimdir? Evet arkadaşlar, buradaki doğru cevabımız Jens Stoltenberg olacaktır. Merkezi de Belçika olacaktır. yirmi yedi yaşında matematik profesörü olmuştur. Fizikçi, matematikçi, astronom, mucit, filozoftur. İlk aynalı teleskobu geliştirmiştir. Yukarıda verilen bilgilerde bahsedilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Isaac Newton olacaktır. Uydusu en büyük olan gezegen aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Jüpiter olacaktır. Avrupa Birliği dönem başkanlığı iki bin yirmi birde Portekiz ve Slovenya iken iki bin yirmi iki yılı için kime geçmiştir? İlk altı ay için Fransa'ya, ikinci altı ay için Çekya'ya geçmiştir arkadaşlar. iki bin yirmi iki İslam Dünyası Turizm Başkenti aşağıdaki şehirlerden hangisi olmuştur? Buradaki doğru cevabımız Rabat olacaktır. iki bin yirmi bir İslam Dünyası Turizm Başkenti derse Konya olacaktır arkadaşlar. Aşağıdaki teşkilatlardan hangisi Birleşmiş Milletler Anlaşması çerçevesinde üyelerinin güvenliğini sağlamak ve istikrarın gelişmesine yardım etmek amacıyla kurulmuştur? Buradaki doğru cevabımız NATO olacaktır. Harname ve Hüsrev Şirin eserleri bulunan yazar aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru seçeneğimiz Şeyhi olacaktır. Ünlü gökbilimci, matematikçidir. Daha öğrenciyken güneş sistemi ve güneş lekeleri ile ilgili makaleler yayımlamıştır. Merkür'ün tutulmasını gözlemlemiştir. Kendi adıyla anılan kuyruklu yıldızı keşfetmiştir ve rotasını belirlemiştir. Buradaki doğru cevabımız Edmund Halley olacak. Halley e, kuyruklu yıldızını keşfetmiştir. Tiyatroda kendi kendine konuşma olarak bilinen türün adı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru seçeneğimiz monolog olacaktır. Kendi, tiyatroda kendi kendine konuşma. Nisan iki bin yirmi ikide hayatını kaybeden İzdiham adlı kültür, sanat ve edebiyat dergisinin kurucusu ve genel yayın yönetmeni olan yazar ve şair aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru seçeneğimiz Bülent Parlak olacaktır. Ülkemizin ev sahipliği için aday olduğu Euro iki bin yirmi dört sloganı aşağıdakilerden hangisi olmuştur? Buradaki doğru seçeneğimiz birlikte paylaşalım olacaktır.
Türkiye'nin üye olduğu uluslararası kuruluşlar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? İslam İşbirliği Teşkilatı vardır, Birleşmiş Milletler vardır, Ekonomik İşbirliği Örgütü vardır, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı vardır. Fakat Avrupa Serbest Ticaret Bölgesi yani E F T A'ya Türkiye üye değildir. Devam edelim. on beşinci yüzyıl edebi şahsiyetlerinden ünlü Ali Şir Nevai tarafından Çağatay Türkçesi ile yazılmış bir eserdir. Edebi dil olarak Türk dilinin Farsçaya nazaran üstün olduğuna inanmış ve Aralık bin dört yüz doksan dokuzda tamamlanmıştır. Yukarıdaki parçada bahsedilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Muhakemetül Lugateyn olacaktır. Kimyanın kitabını yazmıştır. Simya adı altında çalışmaları sürdürmüştür. Kütlenin korunumu yasasını kanıtlamıştır. Solunumda oksijen alınıp karbondioksit verildiğini keşfetmiştir. Yanma olayını bilimsel olarak açıklamıştır. Yukarıda bilgileri verilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Antoine Laurent Lavoisier olacaktır arkadaşlar. Mars'a indirilen ilk uzay aracının adı aşağıdakilerden hangisidir? Curiosity'dir arkadaşlar. Türkiye Uzay Ajansı Başkanı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Serdar Hüseyin Yıldırım olacaktır. Türkiye Uzay Ajansı Başkanı. Bu başkanlık sanırım eskiden yoktu. iki bin on dokuzdan beri olan bir başkanlık. Kültür ve Turizm Bakanlığı Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü projesi kapsamında kullanıcıların I S B N barkodunu taratarak bir kitabın hangi kütüphanede bulunduğunu görebildikleri, ödünç alınan kitapların da teslim sürelerinin kütüphaneye gitmeden uzatabildikleri Google Play Store ve App Store uygulaması aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru seçeneğimiz etkin kütüphane uygulaması olacaktır. Aşağıdaki ülkelerden hangisinin Birleşmiş Milletler'de daimi veto yetkisi yoktur? Buradaki doğru seçeneğimiz Almanya olacaktır. Çin'in, Fransa'nın, Rusya'nın, İngiltere'nin, Amerika'nın Birleşmiş Milletler'de daimi veto yetkisi vardır arkadaşlar. Onun en önemli eseri Hüsnü Aşk Mesnevisidir. Bunun haricinde şairin bir divanı, Şerh-i Cezire-i Mesnevi adlı bir mesnevisi, bir de Es-Sohbetüs Safiye adlı bir eseri vardır. Yukarıdaki parçada bahsedilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru seçeneğimiz Şeyh Galip olacaktır. Çiçek aşısını bilimsel olarak ilk defa uygulayan, ilk defa uygulayan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Edward Jenner'dır arkadaşlar.
Çin'in Wuhan kentinde bulunan Türk vatandaşlarını ülkemize getiren askeri uçağımızın ismi nedir? Koca Yusuf'tur arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılını Uluslararası Sağlık Çalışanları Yılı olarak ilan eden kuruluş hangi kuruluştur? Buradaki doğru cevabımız Dünya Sağlık Örgütü olacaktır. Türk insanının duygu, düşünce ve davranışlarını bilimsel psikoloji kavramları ile inceleyen Türkçe kitap, kitaplar yayımlamıştır. bin dokuz yüz doksan ikide yayımlanan İçimizdeki Çocuk adlı kitabı onun en popüler kitaplarındandır. Yukarıdaki parçada bahsedilen Şubat iki bin yirmi bir tarihinde hayatını kaybeden Türk psikolog ve akademisyen aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Mehmet Doğan Cüceloğlu'dur. Çarpık kentleşmeyi ve doğanın insanlar tarafından tahrip edilmesini önlemeye yönelik olarak hareket eden uzmanlık kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir? Habitat'tır arkadaşlar. Savaş ve Barış, Anna Karenina ve Çocukluğum gibi eserleri bulunan Rus yazar aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Tolstoy olacaktır. İngiliz kimyager ve fizikçidir. Kendi adıyla modern atom teorisini geliştirmiştir. Periyodik tabloyu çizmiştir. Renk körüdür. Hastalığıyla ilgili araştırmalar yapmıştır. Yukarıda verilen bilgilerde bahsedilen bilim insanı kimdir? Buradaki doğru cevabımız John Dalton'dur arkadaşlar. Tarihte Moğolları Elbistan ve aynı Calut savaşlarıyla yenebilen tek Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Memlüklü Devleti'dir arkadaşlar. Moğolları Elbistan ve aynı Calut savaşlarıyla yenebilen tek Türk devleti. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Faydalı olması dileğiyle sağlıcakla kalın.